Evet, bugün her yıl olduğu gibi artık geleneksel gibi oldu. Sayın önceki dönem Ekonomi Bakanımız, aynı zamanda şu anda Genel Merkez Genel Başkan Yardımcımız Sayın Nihat Zeybekci'nin vermiş olduğu kale içindeki keşkek hayrındaydık. Burada dostlarla beraberdik. Kalabalık da bir katılım oldu. Her yıl düzenli olarak hem burada herkesle bir araya gelmek hem de ölmüşlerine, geleceğe hayır yapmak adına böyle bir yemek düzenliyorlar. Ben öncelikle Allah Rabbim hayırlarını kabul etsin. Katılan herkese de çok teşekkür ediyoruz. Sayın Bakanımız zaten biliyorsunuz Denizli'ye güzel hizmetler etmiş. Denizli'nin hani o gelişmesinde de çok emeği olan hem belediye başkanlığı hem de bakanlığı zamanında, şu anda genel başkan yardımcılığı zamanında da emekleri olan birisi. Biz kendisine teşekkür ediyoruz.
Bugün Sayın Bakanımızın her yıl geleneksel yapmış olduğu programda, Keşkek programına Denizli Ticaret Odası ekibiyle beraber katıldık. Bu tür hayırların, bu tür organizasyonların birlikte kucaklaşmanın bir arada olduğunu görmek, insanımızın, esnafımızın hep birlikte burada olması son derece önemli. Denizli'miz şükürler olsun her dönemde, her süreçte bu tür geleneksel programları yapıyor, hayırlı işlere imza atıyor. Bu anlamda da Sayın Bakanımız Nihat Zeybekci'ye hayrın kabul olsun, Rabbim kabul eylesin diyorum.
Evet, Sayın Bakanımız, AK Parti Genel Başkan Yardımcımız Sayın Nihat Zeybekci'nin her yıl geleneksel olarak düzenlediği kale içi esnaflarımızın yönelik keşkek hayrı için bugün buradayız. Buradan bütün Denizli hemşehrilerimize cumaları mübarek olsun. Bu cuma günün yüzü hürmetine de inşallah Filistin'de yaşayan kardeşlerimize Cenab-ı Allah yardım eylesin. İsrail terör devletinin de bir an önce inşallah sonu gelecektir diyoruz. Sayın Bakanımıza da böyle bir organizasyonda herkesi buluşturduğu için de bir kez daha kendisine teşekkür ediyoruz.
Tabii ben öncelikle bugün kale içinde burada Sayın Nihat Zeybekci, eski Ekonomi Bakanımız, bugün Genel Başkan Yardımcımızın Bir aşure, yani keşkek hayrı vardı. Bunu iştirak ettik. Hem burada bütün eş dost arkadaşlarımızla olsun, Kaleiçi esnaflarıyla olsun, hem cumalaştık hem burada bir keşkek hayrına katıldık. İyi oldu. Bu tür şeyler güzel şeyler. İnsanlarımızın bizim geleneğimiz, göreneğimiz, örflerimiz, malum bu tür hayır hasanatlar çok önemli. Bu hayırlarda insanlar hayır bahane ama birçok eşi dostu görüyorsun, selamlaşıyorsun, hal hatır soruyorsun. Bugün onu yaptık. Hem Kaleiçi esnaflarımızı gördük hem biz de bugün burada hem hal olan, oturan tüm dostlarımızla tekrar selamlaştık. O yüzden Allah kabul etsin. Güzel bir etkinlikti. Bu tür etkinliklerin daha çok olmasını canı gönülden istiyoruz.